Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer bizzat duyurdu. Artık zorunlu olacak dedi, ayrıntıları aktardı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanlığı Mahmut Özer 2022 yılı Cumhurbaşkanlığı yıllık programında 5 yaşın zorunlu eğitim kapsamına alınması yönündeki hedefine ilişkin hedefe ulaşmak için tüm planları ve bütçe yapılandırmalarını yapıyoruz dedi. Yaptığı açıklamalarda okul öncesi eğitim alan ve alamayan öğrenciler arasında ilkokula başlamalarıyla birlikte temel bazı farkların oluştuğunu işaret eden Bakan Özer, bu farkların telafi edilmemesi halinde ilerleyen kademelerde sorunların artarak devam ettiğini ve okullar arası başarı farklarının ortaya çıkmasının bir nedeninin de bundan kaynaklandığını anlattı. Yaptığı açıklamalarda 5 yaşta okullaşma oranı %78 ancak 3 yaş grubunda %14, 4 yaş grubunda ise %35'ler seviyesinde bilgisini verdi. Yani öğrenciler 5 yaşında okula başlayabilir. Bundan sonraki önümüzdeki dönemde ise 5 yaşındaki çocukların eğitime yani okullara başlaması zorunlu olacak dedi Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer. 2022 yılının sonuna kadar 3 yaş grubundaki okullaşma oranının %14'ten %50'ye, 4 yaş grubundaki okullaşma oranının %35'ten %70'lere, 5 yaştaki okullaşma oranını ise %78'den %90'ların üzerine çıkarmayı hedefliyoruz dedi Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer yaptığı açıklamalarda. Bu da ne anlama geliyor? Okulların artık daha küçük yaş grupları ile başlaması anlamına geliyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.